Sakin. Aferin oğlum, aferin. Bu lanet çölden tez zamanda çıkacağız inşallah. Endişe etmeyesin. İsyankarlar cesur cengaverler değillerdir. Öyle ara sıra demir yollarımızı vururlar, o kadar. Bize bir şey olmayacak.
Karnım. Yavşak zabit. Taktı bana. Bizim hudutlar fazla engin, ondan olur. Tedbirli olmak lazım gelir. Yoksa sonumuz Romalılara benzer. Taşak gibi kokuyor her yer. Habire bana döşüyorlar şu nöbeti. Her gece de olur mu ya? Ya Rabbim, bizim şu yüzbaşının kafaya inse bir şarapnel ne olur ya? Ulan ayaklarım ağzıma sıçtı. Ulan devriye atmaktan imanım gevredi yeminle. Oo. Karnım.
Bizim hudutlar fazla engin, ondan olur. Tedbirli olmak lazım. Yoksa sonumuz Romalılara benzer.
Habire bana döşüyorlar şu nöbeti. Her gece de olur mu ya? Ya Rabbim, bizim şu yüzbaşının kafaya inse bir şarapnel ne olur ya?